Sevgili seyirciler, bir haftalık aradan sonra reel sektörle yine karşınızdayız. Bu haftada her zaman olduğu gibi büyüyen firmaları, gelişen sektörleri ve dünyadaki yeni trendleri ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Reel sektör başlıyor. Reel sektörün bugün çok değerli bir konuğu var. Biliyorsunuz on yedi Ağustos depremi Türkiye'nin en acı günlerinden birisiydi. Çok sayıda insanımızı kaybettik ve bu insanların kaybedilmesinin temel nedenlerinden birisi de aslına bakarsanız deprem değil, binalardı. Çünkü e, esasen güçlü binalar olsaydı veya prosedüre uygun binalar yapılmış olsaydı o depremin etkileri çok daha az olabilecekti, Japonya örneği gibi. Bu anlamda yapı denetim firmaları ve yapıların kontrol sistemleri çok fazla ön plana çıkmaya başladı ve bugün de bu konuyu değerlendireceğiz. Değerli konuğumuz Zeynep Emir bizlerle birlikte. Etik Yapı grubunun başında kendisi. Aynı zamanda farklı konularda da çalışmaları var. Değerlendirmeleri kendisinden alacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle yapı denetimi nedir? Onunla başlayalım isterseniz.
Yapı denetim sizin de az önce söylediğiniz gibi on yedi Ağustos depreminden sonra önce kanun hükmünde kararname, daha sonra dört bin yedi yüz sekiz say-, dört bin yedi yüz sekiz sayılı kanun ile hizmet veren bir kanun, e, yapı denetimi kanunu. Biz, e, etik yapı denetim olarak, e, ilk lisans alan firmalardan biriyiz yapı denetimde. E, on beş yıldır, e, sektörde yapı denetim hizmeti veriyoruz.
E, yapı denetim tabii depremden sonra çok daha ön plana çıktı değil mi Türkiye'de? Yani o e, yapı denetimin sonrasında da yeni bir kavram daha hayatımıza girdi.
Tabii ki deprem öncesi yapı denetimde bir şey yoktu.
O da kentsel dönüşüm. Özellikle İstanbul'da.
Aslında, e, aslında Türkiye genelinde kentsel dönüşüm ama yapı denetim biliyorsunuz, e, çok uzun yıllardır, yani iki bin birden beri, iki bin yıllarından beri var olan bir kanun. E, kentsel dönüşüm ise iki bin on bir iki bin on iki, e, neredeyse on yıl, e, bir aradan sonra kentsel dönüşüm kanunu yayınlandı. E, yapı denetim tabii ki malzemeleri bir kalite standartı getirdi. E, artık derme çatma yapılar yapılamıyor. Beton sınıfları, demir kaliteleri artık belli bir standarta oturduğu için, e, bir malzeme standartı geldi. Elbette ki bu anlamda ciddi katkıları oldu. Kentsel dönüşüm ise evet yenilenme, kentin yenilenmesi, yapıların yenilenmesi. E, şu anda da gündemdeki en güncel kanunumuz evet bu.
Peki e, yapı denetim üsturuplu yapılıyor mu Türkiye'de? Yani hani e, amacına uygun yapılıyor mu yoksa parayı veren orada da bir şekilde düdüğü çalabiliyor mu zaman zaman?
Aslında burada mekanizmada bir bozukluk var.
Hı hı.
Benim yıllardır söylemeye çalıştığım şey şu, e, denetim firmalarını müteahhitler seçtiği sürece o kalite oturmayacak.
Hı.
Yani siz denetlenen kişiyi, denetlediğiniz kişiyi seçebiliyorsunuz. Kendi projenizin denetimini yapacak firmayı siz kendiniz seçtiğiniz sürece bu kalite oturmayacak.
Bir anlamda yönlendiriyorsunuz da. Ya da üzerinde etki sahibi de olabiliyorsunuz bu anlamda.
E tabii ki.
Hı hı hı.
Evet, kısmen, kısmen.
Peki e, bu, bu, bu anlamda siz nasıl sıyrılabiliyorsunuz işin içinden?
Ee, biz açıkçası mevcut gündem gündemdeki kanunun e, yönetmelikleri üzerinden malzemelerin kontrolleri, e, saha kontrolleri ve proje kontrolleri ile e, ve bunu gerçekten sıkı denetimlerle gerçekleştirmeye çalışan firmalardan biriyiz.
Hı hı. Kentsel dönüşümü biraz daha açalım isterseniz. Ee, ne amaçlanıyor? Hangi hızda ilerliyor? Ve siz bu projelerin neresindesiniz?
E, Kentsel Dönüşüm Kanunu e, altı bin üç yüz altı sayılı kanun dediğimiz kanun e, çıktığında yapıların, eski yapıların, sağlıksız yapıların tamamının yıkılması ve yapılmasına yönelik bir kanun idi.
Hı hı.
Ama günümüzde ne yazık ki bu o şekilde işlemedi. Biraz rantsal dönüşüme, yerinde dönüşüme, binaların yenilenmesine yönelik bir çalışma oldu. Kentsel dediğimiz zaman kentin genel yapısının, işte sosyal alanlarının, oyun parklarının, çocuk parklarının oluştuğu alanlar demek aslında. Fakat baktığımızda sadece binaların cephelerinin yenilendiğini görüyoruz. Bir sosyal tesis yok, sosyal alan yok, otopark yok. Yine bina yerinde dönüşmüş vaziyette. Ada bazında projeler bu konuda hakikaten çok sağlıklı ve amacına hizmet eder yönelikte oldu. Komple bir ada toparlanarak müteahhitler tarafından gerçekleştiriliyor tabii projeler biliyorsunuz. Bazen devlet eliyle. Fakat baktığınızda yine yerinde bir dönüşüme doğru gidiyor. Biz de diyoruz ki bu noktada gelin biz zaten Etik Şirketler Grubu olarak kentsel dönüşümün her aşamasında, her adımında hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, lisanslı bir firmayız öncelikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan. E, yapının yerinde laboratuvar çalışmalarını yapıyoruz, performans analizlerini yapıyoruz, ilgili belediyesine iletiyoruz, onaylanana kadar o süreci takip ediyoruz. Bu arada aynı zamanda projelendirme safhası başlıyor. Mimari, statik, elektrik ve mekanik projelerini yapıyoruz. Zemin etüt raporlarını hazırlıyoruz. Ruhsatlarını alıyoruz. Yapı sahiplerimizin hatta bu süre içerisinde banka ayağı devreye giriyor. Biliyorsunuz kanun kapsamında on yıl vadeli, iki yıl ötelemeli, her bir bağımsız bölüm için bir tapu sahibine yüz bin T L kredi şansı var.
Hı hı.
Ve bu krediyi iki yıl öteliyor devlet. Faizin yarısını devlet karşılıyor. Kredi kullanmak istemez ise kira yardımı alabiliyor. Aylık altı yüz seksen T L civarında olması gerekiyor şu anda. on sekiz ay boyunca bu kira yardımından faydalanabiliyorlar. Ee, tabii bir taraftan ruhsat harcı, tapu harcı gibi muafiyetleri var kişilerin.
Hmm.
yüzde bir K D V ödüyorsunuz. yüzde on sekizden yüzde bire düşen bir K D V oranımız var. Bunları avantaja dönüştürebilirsiniz diye ilerliyoruz biz. Yapı sahiplerini bu anlamda bilgilendiriyoruz.
E, bilgileri var mı konuyla ilgili? Yani bu kadar net olayın farkında mı insanlar? İşte kredi kullanabileceklerini, krediyi iki sene öteye atabileceklerini, kira yardımı alabileceklerini vesaire, bunların farkındalar mı?
Tabii ki önceden bu kadar e, gündemde değildi bu konu. Gündemdeydi ama bu kadar detaylı bilinmiyor idi. Artık yapı sahiplerinin çoğu bu konudan e, çoğu haberdar.
Haberdar. Hmm.
E, olmayanlar da zaten bilgi almak için geldiklerini mutlaka doğru yönlendirmelerle biz aktarıyoruz konuyu kendilerine. E, ve yaptığımız hakikaten e, burada şöyle bir durum. Siz kendi binanızı alıyorsunuz. Yerinde e, mevcut devletin sunmuş olduğu imkanlarla, hem de hiç hafife alınmayacak imkanlarla e, binanızı yeniliyorsunuz.
Hı hı.
Ve daha sağlıklı, daha konforlu, daha güvenli bir yapıda oturabiliyorsunuz.
Daha değerli bir yapıda.
Hem de daha değerli. Kesinlikle.
Bu arada şöyle bir sıkıntı var. Yani yapı sahipleri verilenden memnun değil, müteahhitler de aldıklarından çok memnun değil. Ortada bir e, anlaşmazlık durumu söz konusu oluyor.
İşte bizim kastettiğimiz şu, evet bir müteahhite kat karşılığı anlaşma yaptığınızda doğru, iki tarafı da tatmin etmeyen konular ortaya çıkabiliyor. Ama biz diyoruz ki kentsel dönüşüm kanunu devletin bir takım imkanlar sunduğu bir kanun. Bu kanun kapsamında siz kendi yapınızı yeniden kendiniz yıkıp yapabilirsiniz diyoruz.
Hı hı.
Ve biz de bu konuda size tüm aşamalarında destek olabiliriz diyoruz.
Ama ada bazlı olması da faydadır diyorsunuz. Bunun için insanların bir araya gelmesi de önemli galiba.
Ada bazlı tabii ki. Evet, o konuda aslında belki kanunun, yönetmeliğin revize edilmesinde fayda var. E, şöyle ki kentsel dönüşüm denilince insanların arasında bir imar artışı söz konusu. Algı bu şekilde.
Hı.
Bu algı aslında yanlış bir algı. Kentsel dönüşüm imar artışı, emsal artışı demek değil. Evet, ada bazında zaten kanun kapsamında ada bazında bir artış söz konusu ama parsel bazında bir artış yok. Bu kanun çıkarken e, yapılar sağlıksız, güvenli değil. Biz bütün yapıları yenileyelim, yenileyelim diye çıkan bir kanun. E, fakat baktığımızda yani tabii ki yerinde dönüşüm de gerekiyor ama ada bazında yapıldığında, komple bir pafta bazında bir dönüşüm yaptığınızda kişileri tatmin etmiyor. Bir yapı sahibi bulunduğu metrekarenin üzerinde bir metrekare talep edebiliyor.
Doğru.
Altına düşmek istemiyor gibi.
Bu da işleri tıkıyor bir anlamda.
E, tabii ki tıkıyor. O yüzden biz de diyoruz e, yapılabilecek en doğru şey e, eğer uzlaşma sağlanamıyor ise, parseller birleşemiyor ise kişiler bireysel olarak e, kendi yapılarını kendileri yapabilirler. Biz de burada yol gösterici olmaya zaten hazırız.
Sizin çok övündüğünüz bir konu var. Bütün mühendisleriniz, mimarlarınız E, hatta jeofizikçilerinize kadar herkes burada galiba, değil mi?
Evet, bizim proje ofisimiz, Derindağ Proje olarak hizmet verdiğimiz ofisimiz e, mimari, statik, elektrik, mekanik ve zemin etüdünü bünyesinde barındırıyor. Tüm mimar ve mühendislerini.
Hmm.
Tek elden çıkıyor hepsi buradan. E, yani kentsel dönüşüm çalışmaları yapılırken diğer taraftan e, projelendirme çalışmaları yapılıyor, ruhsatlar alınıyor e, ve ofisimiz hakikaten bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum ben. E, tüm disiplinler iç içe olduğu için hem daha sağlıklı hem daha hızlı hizmet verebiliyoruz.
Peki, riskli yapı nedir?
<laughs> Riskli yapı tabii ki gerçekten riskli. Depremde e, her an yıkılabilecek sağlıksız yapı.
Hı hı.
E, ve çok görüyoruz biz bunu iki bin on ikiden beri ciddi anlamda e, İstanbul'da bakıyoruz. Hakikaten sağlam yapı gerçekten neredeyse yok denecek kadar az. E, çok acınası yapılarda yaşıyor insanlar. Bunların hepsini bizzat gözlerimizle gördük. Elbette ki onlar da o yapılarda yaşamayı hak etmiyor. Ve devlet de böyle bir kanun çıkardı. Bu kanun kapsamında hakikaten daha sağlıklı, daha güvenli yapılar oluşturulabilir.
Ama yine de on beş senelik bir zaman geçti. Biraz geç kalınmadı mı bu işte?
Evet.
Yani büyük depremin üzerinden on beş sene geçti neredeyse. Hala e, çok yol kat edilmiş de değil. En azından İstanbul'dan bakıldığı zaman.
E tabii on yıl pilot bir uygulama yapıldı yapı denetiminde. Bu bile içler acısı. Bir pilot il uygulaması on yıl sürmemeliydi. Bu bile çok uzun sürdü.
Hı hı.
Ee, kentsel dönüşüm, evet yıkıyoruz, yapıyoruz, on yıl geçiyor, tekrar yeni bir kanunla yeniden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aslında hepsi gerçekten kentsel yenileme mantığıyla, e, belediyenin, devletin iş, işbirliğiyle ve büyük firmaların işbirliğiyle tüm yapıların yenilenmesi gerekiyor ve bu Türkiye geneline yayılması gerekiyor. E, şu an kentsel dönüşüm zaten mevcut Türkiye'deki tüm illerde geçerli. E, lisanslı tüm yapı e, laboratuvarları, firmalar bu konuda hizmet verebiliyorlar.
Peki, e, biraz da deprem risk raporlarından bahsedelim isterseniz. E, bunlar nasıl hazırlanıyor? Hangi standartlar var bu raporlar hazırlanırken? Ve e, buna ek olarak şunu sorayım. Riskli binanın sahibi bunu fark etmezse siz fark ettirmek için bir şey yapıyor musunuz? Yani görüyoruz diyorsunuz mesela. Onlara gidip müracaatta bulunup ya da uyarmak adına en azından yanlarına gidip bakın sizin binanızda çok büyük riskler var. Bununla ilgili bir şeyler yapmanız gerekiyor diyor musunuz?
İşte şöyle olmuyor. Şöyle e, altı bin üç yüz altı sayılı kanun e, şu yetkiyi tanıdı kişilere. Yapı sahiplerinden birisi, tapu sahiplerinden birisi lisanslı herhangi bir firmaya gittiğinde, başvurduğunda binasına rapor tutturabilir.
Yani bizim gibi bir firmaya işte beş tane tapu sahibinin olduğu bir bina sahibi gelip herhangi bir tanesi başvuru yaptığında biz o raporu hazırlamakla mükellefiz. Gidiyoruz yerinde kendi laboratuvar ekibimizle, kendi ekipmanlarımızla, çünkü biz aynı anda üç dört yerde olabilecek ekip ve ekipmana sahip bir firmayız.
Hı hı.
Ee, gidiyoruz yerinde rölevesini çıkartıyoruz. Karot ve sıyırma işlemleri, röntgen ve şimit işlemlerini yapıyoruz. Sondajlı zemin etüdünden sismik ölçümlerine kadar tamamladıktan sonra inşaat mühendislerimiz tarafından e, performans analizleri üç boyutlu şekilde yapılıp ilgili belediyesine iletiliyor. Daha önce bu Çevre Şehircilik Altyapı Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne iletiliyor idi. E, artık ilgili belediyelerine iletiliyor İstanbul için. E, onaylanana kadar takibini yapıyoruz. Onaylandıktan sonra yıkım ve muafiyet yazılarını temin ediyoruz. E, daha sonra da kira e, arzu ediyorsa, kredi ise kredi başvurularını gerçekleştiriyoruz. Burada bizim gidip hani binaları görüp gözle yapılan bir inceleme neticesinde yapılarınız riskli, bunlara rapor tutulması gerekiyor deme gibi bir durumumuz maalesef söz konusu değil.
Hı hı. Aslında olması gereken bir şey ama.
Kişilerin kend, yani kentsel dönüşüm gönüllülük esas bir kanun aslında ee, ve kişilerin isteğine bağlı.
Hı hı.
Onlar arzu eder isterler ise gelirler, lisanslı bir firmaya başvururlar, raporları tutulur ee, ve yıkım süreci başlar. Daha sonra da yapım süreci.
Peki. Ee, kentsel dönüşümün aşamalarından aslında biraz bahsettiniz bize. Ee, siz proje bazında da bulunuyor musunuz işin içinde? Yani inşaatların yıkım aşamasına kadar takip ediyorsunuz ama e, bunu müteahhit firmalar üzerinden mi yapıyorsunuz yoksa e, yapıları kendinizde oluşturuyor musunuz? Böyle bir çalışmanız da var mı?
Biz yapım aşamasında müteahhit firma değiliz tabii ki. Uygulama firmamız yok ama bu konuda çözümler sunabiliyoruz.
Hı. Hı hı.
Danışmanlık hizmeti verebiliyoruz. Çünkü ciddi anlamda bir portföyümüz var, müteahhit, yapımcı portföyümüz var. Bu yapımcılarla ihtiyaç sahiplerini buluşturabiliyoruz. Projelendirme konusunda dediğim gibi yine tabii ki yanlarında oluyoruz. Müteahhit seçimlerinde yapılacak sözleşmelerine kadar işin son noktasına kadar yer alabiliyoruz. Ama yapımcı bir firma değiliz.
Kentsel dönüşümde hani İstanbul'da riskli bölgeler diye bir tanım vardır. Özellikle depremde riskli bölgeler diye e, işte deprem uzmanları çıkarlar, konuşurlar vesaire. Sizin böyle bir çalışmanız var mı? Özellikle İstanbul'da çok yoğun riskin olduğu bölgeleri görebiliyor musunuz? Bununla ilgili bir an önce burada çalışma yapılması gerekiyor diyebiliyor musunuz? Bir. İkincisi de bina sahipleri, özellikle hangi bölgedeki bina sahipleri bir an önce binaları ile ilgili bu tür çalışmalar yaptırmalı sizce?
E, zaten bir deprem haritası var biliyorsunuz İstanbul'un.
Biliyorum, biliyorum.
O harita doğrultusunda devletin de yaptığı bir takım çalışmalar var. İşte biliyorsunuz Fikirtepe örneği gibi.
Hı hı, hı hı.
E, Kağıthane'de yine benzer çalışmalar yapılıyor. E, ya İstanbul aslında e, zemin olarak değil ama e, yapı olarak, bina olarak evet çoğu bina.
Bina olarak
Yani e, iki bin yedi öncesindeki tüm yapılar aslında risk altında.
Hı hı.
iki bin yedi öncesinde yapılmış bölge ayırmaya hiç gerek yok. iki bin yedi öncesinde yapılmış tüm yapıların, e, bu konuda risk altında olduğu zaten çok açık ve net biliniyor. E, o tür yapıların mutlaka bu anlamda bütün bina sakinleriyle uzlaşarak bu tür başvuruları yapmalarında faydaları var. E, ve kanunun hakikaten ciddi muafiyetleri ve avantajları var. Bu avantajlardan faydalanabilir yapı sahipleri. Hem kredi imkanı hem faiz, biliyorsunuz faiz desteği sağlıyor. Diğer taraftan e, ruhsat harcı, tabii ki ruhsat harcı muafiyetinden tapu harcı muafiyetine kadar K D V'deki oranın ciddi bir oran olduğunu biliyorsunuz.
Öteleme desteği var.
E, bu anlamda hakikaten bu mevcut kanundan kişiler e, avantajlı çıkabilirler.
Peki yararlanmayanlar niye yararlanmıyor? Öyle sorayım o zaman. Yani bu kadar avantaj var.
E, Orada tabii ki imkanlarla da alakalı. Yani e, bazı binalarda şöyle bir durum olabiliyor. Birden fazla tapu sahibi var. E, uzlaşma sağlanamıyor. Kimisi yıkılsın istiyor, kimisi hayır düzenin bozulmasın, ben böyle iyiyim. E, sanki depremin ne zaman olacağını bilircesine e, bu mantıkla yaklaşabiliyorlar. E, ya güçleri gerçekten hiç olmuyor, ya alacakları krediyle yapıyı gerçekleştiremeyecekler, metrekare tutmayacak, yaşam alanlarından feragat edemeyecekler.
Hı hı.
Atıyorum yüz metrekarelik bir alanda oturuyor ama seksen metrekarede bir yerde oturması gerekiyor yeni yapıldığında. Bundan ötürü tercih etmeyenler olabiliyor. Müteahhite vermek isteyip müteahhitle anlaşmayanlar olabiliyor. Bu süreç sancılı ve uzun bir süreç. Önce bu konuda eğitim ve bilinç gerekiyor. Bunun avantajlarının doğru yol ve kanallarla aktarılması gerekiyor insanlara. Çoğu bu konuda bilinçlendirilmiş değil yapı sahiplerinin. Bir de insanlar kentsel dönüşüm deyince çok ciddi bir ön yargı var. Algılar kötü. Kentsel dönüşüm denildiğinde eyvah evim yıkılacak biri tarafından ve evsiz kalacağım, sokakta kalacağım mantığıyla yaklaşıyor. Korkuları var ve haklılar. Toplumumuzu biliyorsunuz. E, O yüzden bu konunun doğru aktarılması gerekiyor. E, Bunu da yapabilecek tabii ki yine devletimiz ve bizim gibi firmalar e, sosyal sorumluluk adı altında bunları gerçekten gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Peki son olarak şunu da sorayım. Ee, kişi binasıyla ilgili karar verdi. Yani tam müteahhit firmalarla ilgili bir sıkıntı yok zaten ama kişi kendisiyle ilgili sürece karar verdi.
Hı hı.
Size geldi. Ben önce yapı denetimi yaptırmak istiyorum. Sonra da kentsel dönüşümle ilgili bu projeyi e, binama uygulatmak istiyorum dedi. Bunun süreci nedir? Ya aşamalarını sormuyorum size, onları anlattınız ama yani ne kadarlık bir sürede, ne kadarlık bir zamanda e, sonuca ulaşıyor insanlar?
Şöyle e, raporlanması, projelendirilmesi, müteahhitin seçilmesi, kredilendirilmesi e, ve yapım aşamasına gelinmesi en fazla altı yedi ay, en fazla.
Aynen öyle. altı yedi ay sonra e, inşaatına başlayabiliyor kişi.
İnşaatına başlayabilir. Maksimum.
Çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli bir konu kentsel dönüşüm. Söylemek istediğiniz son bir konu varsa, özellikle belirtmek istediğiniz bir konu varsa onu da alabilirim sizden. Ardından veda edeceğim.
Ben bu konudaki hassasiyetiniz için ve bunu gündeme tekrar tekrar getirdiğiniz için asıl ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.